Allah'ın izniyle çözdünüz.
Evet.
Yaptı yaptı, Allah razı olsun. Çok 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 katkısı var.
Biliyorsunuz Trakya Üniversitesi olarak Kırkpınar Başpehlivanlığı'nda görüşen güreşçilere yüksek lisans şansı tanımıştık. İlk öğrencilerimiz, baş pehlivanlarımız Balaban kardeşler olmuşlardı. Şimdi bugün mezun oluyorlar. Ne mutlu, onların mezuniyetlerini de görüyoruz. Tam da Kırkpınar haftası çok e, anlamlı oldu. Ben yüksek lisansını bitirmiş İsmail Balaban ve Turan Balaban kardeşleri canı gönülden kutluyorum. İnşallah doktoralarına da başlamak ve bitirmek nasip olsun diyorum. Onları bir eğitimci olarak hem e, çayırdan yetişmiş biri hem de e, akademik eğitim almış biri olarak güzel evlatlar yetiştirecek, altı yüz altmış yıldır var olan bu büyük milletin geleneğini yaşatacak e, insanlar yetiştirsinler istiyorum. Çok mutlu bir gün, gururlu bir gün. E, hepimize hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun hocam. Çok teşekkürler.
Sevgili İsmail, önce sana verelim. Sen de birkaç kelime et bakalım.
Çok teşekkür ederim. Hocam e, <clears throat> eğitim hep eğitime hep önem verdik güreşin yanında. Aynı zamanda devam ettirdik. Sportif başaran yanında e, eğitimimizi de devam ettirmek istiyorduk. Sonrasında tabii lisansları bitirdikten sonra yüksek lisansa burada başladık. Trakya'da, Edirne'de, Trakya Üniversitesi'nde yüksek lisansımızı tamamlamak nasip oldu. Sizle tanıştığımız e, iki bin on yedi yılı geliyor aklıma. Burada konuşmuştuk, yüksek lisansa başlamak istediğimizi söylemiştim. Siz de okulumuzda e, tabii ki sizi görmek isteriz demiştiniz. E, dün gibi hatırlıyorum ve şimdi artık mezun olduk. E, inşallah tabii ki durmak yok. Hedeflerimiz daha da yükseldi. Şimdi doktoraya başlamak istiyoruz.
İnşallah.
E, ilerleyen zamanlarda tabii ki doktoraya başlayıp e, hedefimiz akademisyen olup e, gelecek kuşaklara bu atasporumuzu, güreşimizi, e, bilgi birikimlerimizi onlara aktarmak. İnşallah bu hedefler doğrultusunda da eğitim hayatımıza devam edeceğiz.
İnşallah. İnşallah. Ee, akademide sen daha başarılısın.
Evet.
<laughs> Güreşte İsmail ama akademide Turan.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ee, inşallah bu sene başpehlivanlıkta da senden güzel e, bir e, netice bekliyoruz.
İnşallah er meydanında.
Allah mahcup etmesin.
İnşallah. Çok teşekkür ederim hocam.
Allah başarılarını daim etsin.
Sağ olun. Sağ olun hocam.
İnşallah sizin gibi böyle güzel kardeşleri üniversitemizde görmekten mutluyuz. Böyle güzel yüz olarak üniversitemizde tanıtıyorsunuz aynı zamanda.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Ee, takdir ediyoruz, dua ediyoruz. İnşallah başarılarınız için.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim hocam.
Hocam bu tarafa doğru bir bakabilir miyiz? Buradayım hocam.
Turan'ın duygularını alalım.
Ee, evet, şu an yüksek lisans mezun olduk. Çok mutluyum, gururluyum. Ee, adı Trakya Kırkpınar olan e, beden eğitimi bölümünden e, bir baş pehlivan olarak buradan mezun olmak ayrıca gurur veriyor bizlere. Bu anlamda inşallah diğer e, sporcularımıza da, güreşçilerimize de devamı gelir diliyorum. Çok teşekkür ederim hocam.
Buradayım.
Biz gurur duyduk, hayırlı olsun. Yani e, e, güreş sadece bir spor değil, aynı zamanda bir felsefesi var. E, burada güreşte son en e, noktada, en üst noktada olan e, sporcularımızın bir de üstüne akademik e, eğitim alarak e, felsefesini en iyi şekilde, bu güreşin felsefesi çok değerli. Bunu en iyi şekilde e, gelecek nesillere aktaracaklarından eminim. Hayırlı uğurlu olsun.
Buradayım.
Mehmet abi bekle bir saniye sen.
Hocam buradayım. Hocam buradayım. İsmail Bey buradayım.